Merhaba arkadaşlar, işte karşınızda kıymalı kolay hünkâr beğendi. Buyurun yapılışına geçelim. Soğanlarımı soteledim, biberlerimi ve kavrulmuş olan kıymamı da ekledikten sonra sarımsak da ekledim. Domates sosuyla buluşturdum. Ve arkasından da biraz salça ilave ettim. Patlıcanları közledikten sonra içlerini bu şekilde çıkartarak alıyorum. Çok kolay oluyor, tavsiye ederim. Ayrı bir tavada beşamel sosumu yapıyorum. Unumu bir güzel tereyağında kavuracağım. Ve kabuğundan kurtulan patlıcanları bir güzel eziyorum. Beşamel sosumu da sütüyle buluşturduktan sonra kıvam alana kadar karıştırıyorum. Hala patlıcanları ezmeye devam ediyorum. Ve artık oldu sayılır. Beşamel sosla buluşturuyorum. Arkasından da isteğe bağlı kaşar ilave edebilirsiniz ve karşınızda afiyet olsun.